Başlayayım mı hocam?
Evet, lütfen.
Hocam bu eski bir Kafkas kilimidir. altmış yetmiş senelik. Kafkaslar'da bir aşirettir bu. bin bin iki yüz metre böyle bir e, dağlarda yaşayan bir aşirettir bu. Bu tamamıyla kök boyasıdır. Ondan sonra bunun bir özelliği, bu kilimin bir özelliği büyük anne Ermeni. Üzerinde Ortodoks motifleri var. Öbür tarafı Kafkas ve e, üzerindeki motifler e, tamamıyla şey e, av sahneleri, hayvan motifleri, eski antik motifler. Ondan sonra tamamıyla kök boyası. Kullanılan renkler ceviz kabuğu, ondan sonra safran, koçinel dediğimiz renkler. Ondan sonra malzeme tamamıyla e, yün, beyazlar tamamıyla el dokuma ipek, saf ipek. Tabii saf ipek. Ondan sonra atkılar deve ve keçi kılı. Deve ve keçi kılı. Neden deve ve keçi kılı siyahlar? E, yılan, çiğen, akrep, böcek gelmesin diye. Çünkü o aş, e, yörede aşiret çadırlarda yaşadıkları için etrafından yılan, çiğen, akrep, böcek gelmesin diye ondan, onlardan koruyor. Ve de aynı zamanda böcek gelmiyor buna. Bunun bir de bir özelliği var bu kilimin. Bu kilim bir unikat bir parça. Yani bundan bir tane de yok. Neden yok? Bu kilim o yörede bir inanca göre kilim, her kız bir tane böyle kilim dokuyor. Aynısını dokudukları zaman o kızın bir de evlenme şansı yok. Neden yok? İşte şey çekti, aklı dengesi yerinde değil diye evlendirmiyorlar.
Evet, aynısını yapan kişi, aynı kilimi dokuyan kişi akli dengesi yok sayılıyor.
Onun için efendim ha bir de yok diye ondan sonra başkasının resmi motifini yapmış diye evlendirmiyorlar. Onun için motifleri bir defa kendisine ait olması lazım. Yaptıkları motifler, e, şeyler, e, renkler. Onun için bu bütün renkler kullanmış, bütün motifler kullanmış. Ondan sonra
Evet, bunu ben e, bunun üstünde yaşamak isterim.
evet evet hocam. Ondan sonra dediğim gibi e, üzerinde bir, iki, üç, e, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane de Kafkas madalyonu var. Bu ne demek hocam? Üzerinde ne kadar madalyon olursa o kadar zenginliği e, şey gösteriş olur diye. Onun için fazla fazla madalyon, Kafkas madalyonu kullanmışlar. Bunun üzerinde onlar renkler. Dediğim gibi renkler tamamıyla kök boyası. İşte ceviz kabuğu, safran. Ondan sonra buna, bu renklere nasıl yapmışlar? Özellikle kil topraklarının içinde bir sene iki sene toprağın içine bırakmışlar. Bir sene iki sene de güneşte kalmış.
Evet, adınız neydi?
İsmim Mehmet. Mehmet hocam, Yörük oğlu.
Mehmet. Nerelisiniz?
Efendim, Yörük çocuğum hocam ben.
Yörük.
Yörük çocuğum.
Nereden?
Toros yöründen, dedeler oradan gelmiş. Garat e, Toroslardan.
Burada köyünüz neresi?
Köy, Balat köyü.
Balat.
Balat köyü hocam.
Milet'in Balat köyü.
Evet, Milet. Ha, Milet'in olduğu yer, Milet.
İlk filozof Thales'in köyü.
Sağ ol hocam, sağ olasın. Sağ ol.
Bunu bana layık gördünüz.
<laughs> Sağ ol, evet.
Kilimi teşekkür ederim.
Aynen öyle hocam.
Siz neşeyi korumuşsunuz.
Sağ olun hocam. Sizin gibi hocam. Siz de öylesiniz. Siz de öylesiniz hocam.
Teşekkür ederim.
Siz de öylesiniz.
Bu e, benim oturduğum yeri ve yaşadığım yeri güzellik katacak.
Sağ olun hocam. Sağ olun. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Ben mutluyum. Yani böyle güzel bir parça size verdiğim için e, böyle ben ben mutluyum yani. En azından hatta bizim çocuğu dedim yani kime nasip oldu, bak size nasip oldu yani ben sizden çok mutluyum. Bir de güzel taraf orijinal bir parça hocam. Böyle yırtığı pırtığı yok.
Evet, orijinal. Kafkasya'dan.
Kafkas, Kafkas. Bir tane de yine bir Kafkas var hocam. Onu ben unuttum. Oğlum şu altta çok eski antika bir parça var ya. Bu bakmayalım, tamam tamam.
Yo, ona bakmayalım. Bu yeter. Bu yeter.
Tamam tamam hocam tamam.
Bu ihtişamı yaşatıyor.
Tamam hocam, tamam hocam, tamam. Bu, bu çok güzel bir parça. Güle güle kullan hocam.
Teşekkür ederim.
Küçük bir paket yap ver oğlum buna.
Sizi hatırlayacağım üzerinde oturdukça.
Efendim sağ ol hocam, sağ olun. Sağ olun.
Apollon Tapınağı'nın karşısında Milet'te, Didima'da Mehmet Bey, Yörük Mehmet.
<laughs> Sağ ol hocam, sağ olasın teveccühünüz hocam.
Bu kilimi bana layık gördü.
Sağ olun.
Sonsuz teşekkürler.
Sağ ol, sağ ol hocam. Biz teşekkür ederiz. Sizin gibi böyle kültürlü bir insanı verdiğimiz için. Biz teşekkür ederiz.